Sürükleme özelliğini başka bir nesneye nasıl verebiliriz ve ondan sonra da bırakma özelliğini nasıl ekleyebiliriz? Bunun üzerinde duracağız. Şimdi ben şu şapkanın da sürükle bırak özelliğine sahip olması için ne yapmam gerekiyor? Şu gözlere yazdığım şu kodun, şu sürükleme bırakma kodunun şapka için de yazılması gerekiyor. O yüzden şapkayı seçtikten sonra yandaki kod yazma bölmesinden mouse over'ı gene açıyorum ve buraya kodumu yazıyorum. Sadece şurada değiştirmem gereken bu şapkanın ismi farklı. Dolayısıyla şapkanın bu şekilde sürüklenmesini sağlıyorum. Bir deneyelim. Sürükleniyor mu? Evet, şapka gördüğünüz gibi sürükleniyor. Herhangi bir yere bıraktığımda da orijinal yerine geri dönüyor. Şimdi ben bu şapkanın vücut üzerinde bir yerine bırakılınca orada kalmasını istiyorum. Yerine dönmesini istiyorum. Bunu yapmak için şapkanın içindeki koda giriyorum. Buraya yazmam gereken kod gene symbol nokta dolar parantez içerisinde body. Çünkü vücudun üzerine gelip bırakılınca kalmasını istediğim için body'ye ilişkin bir kod yazıyorum ve droppable özelliğini ekliyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Noktalı virgül ve bu parantez içerisine de süslü parantez açıp kapatıyorum. Bunun içerisine de hangi nesneyi kabul edecek body, hangi nesnenin üzerinde durmasını kabul edecek? Onun için yazmam gereken kod accept kodu. Accept dedikten sonra iki nokta diyorum ve şapkayı ifade edebilmek için, şapka sembolünü ifade etmek için şuradaki yazıyı aynen alıyorum ve iki noktadan sonra yapıştırıyorum. Droppable yazdık. Parantez açtık, kapattık. Süslü parantezimizi açtık, kapattık. Ve ondan sonra accept parametresinin içerisine şapkayı kabul etmesi için gereken kodu yazdık. Şimdi Ctrl Enter ile çalıştırdığımda şapkayı herhangi bir yere götürdük, bıraktığımda bakın tekrar eski yerine geldiğini görüyorsunuz. Ama vücuda değen bir yere bıraktığımda onun üzerinde kaldığını görüyorsunuz. Ve tekrar yerini almak istediğimde bakın hala şapkanın üzerine, pardon, vücudun üzerine tekrar gidiyor. Bu işin şöyle bir sıkıntısı var yalnız. Gideceği yeri kesin olarak belirtmeniz gerekiyor. Yoksa elinde de durabilir, göbeğinde de durabilir, ayağında da durabilir. Yani bu vücuda değdiği herhangi bir noktada kalır. Dolayısıyla hani illa buraya bırakılmasını istiyorsanız bu bölümün özel bir yer olarak tanımlanıp oraya kod olarak bunun eklenmesi gerekiyor.